Merhabalar, ismim Hayati Demir. Bugün size Herbalife nedir, Herbalife kimler kullanamaz? Hatta en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Herbalife nedir, ne işe yarar? Bu soruları yanıtlıyor olacağım. Videomuzun içerisinde Herbalife nedir sorusu önceliğimiz ve Herbalife nedir? Herbalife bir beslenme firmasıdır. Herbalife Nutrition olarak lisanslanmış, yani resmi olarak tescillenmiş bir isme sahip bir beslenme firmasıdır. Dünyada 90'ın üzerinde ülkede faaliyet gösteren, insanların daha sağlıklı, daha mutlu olmaları için çalışan büyük bir beslenme firmasıdır diyelim. Peki Türkiye'deki özetimizi geçelim. Türkiye'deki özet de 1998 yılında başlıyor. Herbalife Nutrition firması 1998'den bu yana Türkiye'de faaliyet göstermekte. Bu arada en çok sorulan sorulardan bir tanesi de işte Herbalife ürünleri Sağlık Bakanlığı'ndan izinli mi? İşte Sağlık Bakanlığı onayınız var mı? Arkamda görmüş olduğunuz birçok ürün var. Herbalife yüzlerce ürün üretiyor ve her ülkenin damak tadına, beslenme alışkanlıklarına yönelik özel ürünler de üretiyor. Bunlardan bir tanesi mesela şu an Türkiye'de olmayan ama belli ülkelerde satışta bulunan özellikle cilt bakımı için önemli birkaç ürün var. O da nedir? Skin Buster dediğimiz ve cilde dışarıdan değil de içeriden destek vermek amacıyla üretilmiş ürünler var. Neyse, asıl şeyimiz neydi? Konumuz neydi? Herbalife nedir dedik. Herbalife nedir dediğimiz zaman bir beslenme firması ve beslenme firması kimlerle ulaşıyor insanlara? Tabii ki bizim gibi Herbalife yaşam koçlarıyla ve Herbalife yaşam koçları size Herbalife nedir, ne değildir, bütün konularda destek oluyor. Diğer bir konu neydi? Herbalife ürünlerini kimler kullanamaz ya da Herbalife kimler kullanamaz? Şimdi burada Herbalife kimler kullanamaz dediğimiz zaman ürünlerin ilaç olmadığını belirtmemiz gerekiyor. Bilinçli bir Herbalife yaşam koçu olarak sizlere net mesajım şudur. Normalde bir insan mutlaka temizliğe ihtiyaç duyar ve düzenli bir şekilde banyo ihtiyacını, lavabo ihtiyacını, işte duş ihtiyacını sürekli olarak tekrarlar. Vücudumuzun, iç organlarımızın ve vücudu besleyen bütün Vücut yapılarının temizlenmesi ve desteklenmesi için de ne yapmamız gerekiyor? Dengeli ve düzenli beslenmemiz gerekiyor. Dengeli beslenme dediğimiz zaman zaten Herbalife ürünleri bütünüyle genelde insanların kaçırdıkları bütün eksiklikleri ek gıda takviyeleri ile tamamlıyor. Bunun haricinde kilo vermek ya da kilo almak gibi bir kaygınız varsa da mutlaka bir Herbalife yaşam koçuyla devam etmeniz gerekiyor ve bu konuda da kararlı olmanız gerekiyor. Herbalife ürünlerini kimler kullanamaz dediğimiz zaman belli ürünlerde kriterler var. Bu da nedir? İşte hamileliği riskli geçenler, kronik hastalıkları olanlar. Evet doğrudur. Herbalife ürünleri beslenme ürünleri. Dengeli beslenmeye, daha düzenli aktif yaşama teşvik eden ürünler ama bir de kronik hastalığı olan, riskli bir gebelik yaşayan insanın da mutlaka doktoruyla görüşerek, Herbalife için geçerli bir kural değil, birçok ek gıda takviyesi satılıyor ve bunlar için de geçerlidir. İlla ki bu beslenme konusu olduğu için uzman hekim eşliğinde beslenmenizdeki eksikleri gidermek için doktor tavsiyesiyle de kullanabilirsiniz. Bu noktada ürünler ilaç değil dedik, besleyici gıdalar dedik, işte vücudu temizlemenin düzenli bir şekilde tekrarlanması gerektiğini söyledik. Burada umarım mesajım net alınmıştır. Herbalife ürünlerini kimler kullanamaz denildiği zaman ilk akla gelmesi gereken şey nedir? Kronik bir hastalığınız var mı? İşte örnek verdik. Riskli bir gebelik mi yaşıyorsunuz gibi bir problemle karşı karşıya kaldığınız zaman doktorunuzdan bu konuda yardım alabilirsiniz. Ancak üstüne basa basa söylüyorum, Herbalife ürünleri kesinlikle ilaç değildir. Diğer bir konu neydi? Herbalife nedir? Ne işe yarar? Herbalife aslında sorunun cevabı videonun içerisinde net olarak ortaya çıkıyor. Dengeli beslenme amaçlayan, kilosunu kontrol etmek isteyen bütün insanlar Herbalife ürünleriyle istediği amaca ulaşabilir. Bunun tek koşulu var. Ürünlerin herhangi bir üzerinde düğmesine basıp işte şunu şöyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın diyen bir ses kaydı falan yok. Bu yüzden Herbalife yaşam koçlarıyla birlikte hareket ederseniz Amacınız neyse, kilo kontrolü ise işte nedir bu? Kilonuzu aşağıya çekmek, kilonuzu yukarıya çekmek ya da daha aktif bir spor hayatım olsun, kaslarım genişlesin, vücut hacmim yükselsin gibi bir derdiniz varsa da mutlaka bir Herbalife yaşam koçundan yardım almanız gerekiyor. Kilonuzu kontrol etmek için mutlaka ve mutlaka düzenli takip gerekiyor. Takipsiz bir Herbalife programı sizi başarısızlığa götürür. Bu noktada Herbalife ile alakalı diğer videoları takip ederek bilgi dağarcığınızı genişletebilirsiniz. Kanalımıza abone olup merak ettiğiniz konularda daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Teşekkürler. Beni dinlediğiniz için sağlıklı günler diliyorum.